Gülüşüne. Arkadaşlar selam. Babası gel bakayım buraya. Beren ne yapıyor ablan? Aa, babası kediyi getirmeye çalışıyor. Gelsene. Ay. Beren çağır hadi kediyi. Miyav de gel de ya. Gel miyav de. Gel de hadi kızım. Ne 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 ne. Anne ne ne ne. Hadi kızım. Babası verir misin kedinin topunu?
İpi, ipi.
İpi, ipi.
İpi,
İpi getir babası. Melisa sen çıldırmışsın. Bak kediyle beraberler şu an. Hadi kediyi şımartalım. Arkadaşlar biz Beren'in babaannesine geldik. Böyle çıldırıyorlar. Ay çıldırdılar ya. Ay. Melisa kudurdu. Ay.
Tepki, tepki.
Arkadaşlar kedi çok tatlı değil mi? Çok masum. Ama benim kızım da çok tatlı. Bakın benim kızım da miyav. Kediye bakıyor. Kediye bakıyor. Bak kediyi korkuttular. Kedi kaçtı bu kızlardan. Siz çok çingenesiniz he. Haberiniz olsun.
İki tane cingene.
İki tane cingene. Beren geldi hadi gel. Kedi geldi. Şeker geldi.
İki tane cingene.
Oo. Aa, burada ne varmış? Al bakalım kraker.
Neyse ki
Melisa kameramı kadrajından çık.
silmedim. Cevap da vermedim. Silmem de. Yorumlar etkileşim getiriyor çünkü. Bana faydası var, yapsınlar.
Ya. Çip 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 çip.
Şey yapıyor özellikle milleti birbirine düşürüp
Çip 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 Beren kaçma. Yakaladım yakaladım. Melisa kudurt Beren'i. Bak kaçıyor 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 kaçıyor. Beren çıldırma. Beren. Beren. Anneciğim ya.
Kardeşim onu
Kaçma. Çıldırdılar ya bu kızlar. Arkadaşlar bakın. Melisa aslında Beren'in halası. Ama kabul etmiyor. Ablası olduğunu söylüyor. Ya. Ablası. Oo. Hala bırak beni de. Hala beni bırak de ya.
Hayır abla desin.
Hala desin.
Bir de gülüyorsunuz. Yazık, çocuklarınızı iyi eğitin. Yaramaz.